Türkiye'de JITEM özellikle doksanlı yıllardan itibaren pek çok Kürt, solcu ve devrimci insanı kaçırarak işkence altında sorguladı ve katletti. Katledilen bu insanların cansız bedenleri toplu mezarlarda, kör kuyularda, denizde ve yakılarak kaybedildi. Kayıp yakınları on yıllar boyunca evlatlarının, kardeşlerinin akıbetini öğrenmek, naaşlarına ulaşmak için hukuk mücadelesi veriyor. Neslihan Uslu da bu kayıplar içinde yer alan insanlardan biriydi. otuz yaşındaydı. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğrencisiydi. Devrimci mücadele içinde etkin bir şekilde yer almış, gözaltına alınmış ve Bayrampaşa cezaevinde iki ay tutuklu kalmıştı. Neslihan bin dokuz yüz doksan sekiz yılının otuz bir Mart günü İzmir Çeşme Alaçatı'da arkadaşları kırk altı yaşındaki Metin Andaç, yirmi dört yaşındaki Hasan Aydoğan ve kırk yaşındaki Mehmet Ali Mandal'la birlikte gözaltına alındı. Neslihan'ın gözaltına alındığını öğrenen aileler yirmi beş gün sonra onların akıbetini ortaya çıkarılması için emniyete başvurdu. Ancak yetkililer tarafından ailelere Uslu ve arkadaşlarının gözaltında olmadığı bildirildi.
Bugün burada fotoğraflarını taşıdığımız, hikayelerini okuduğumuz insanların hiçbiri adli vakalarla kaybettirilmediler. Tamamı devletin organizasyonunda, devletin desteklediği paramiliter güçler tarafından zorla kaybettirdiler. Cinayet, faili meçhul cinayetlere kurban gittiler. Bu salt bizim iddiamız değil. Göstermelik de olsa açılan yargılamalarda dinlenen tanıklar, itiraf eden kamu görevlileri, bu suçları itiraf eden kamu görevlileri defalarca bu husustan bahsettiler. Dargeçit katliamı davasında bu beyanlar dosyalara girdi. Lice katliamı davasında, JITEM ana davasında bu beyanların tamamı dava dosyalarına girdi. Ancak Türkiye'de gerçek anlamda bir geçmişle yüzleşme iradesi ortaya konulmadığı için bu davaların tamamı cezasızlıkla sonuçlandırıldı. Bizim mücadelemiz mahkeme koridorlarını, alanları aşan bir mücadele. Her koşulda bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Ta ki tek bir kaybımızın akibeti, son akibeti karanlıkta kalmayana kadar. Çünkü biliyoruz ki bugün burada bulunduğumuzdan çok daha fazla yüreği bizlerle atan, bu mücadelenin takipçisi, destekçisi olan insanlar var.
İzmir D G M'ye başvuran avukatlara ise Metin Andaç'ın sorgu için getirildiği ve serbest bırakıldığı söylenmişti. Halkın Hukuk Bürosu ve sivil toplum örgütleri dört insanın otuz bir Mart'ta gözaltına alındığını belirterek gözaltında kaybedilmemeleri için çağrı yaptı ve kamuoyunu bilgilendirdi. Ancak Neslihan Uslu, Metin Andaç, Hasan Aydoğan ve Mehmet Ali Mandal'dan bir daha haber alınamadı. Neslihan ve üç arkadaşının akıbetlerinin ortaya çıkarılması için ailelerin, avukatların, İ H D'nin, Uluslararası Af Örgütü'nün ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin resmi kurumlara yaptığı tüm girişimler ve çağrılar sonuçsuz kaldı. Dönemin İçişleri Bakanı Murat Başeskioğlu ise kayıplarla ilgili olarak adı geçen şahısların örgüt üyesi olmaktan dolayı halen arananlar listesinde olduğu anlaşılmıştır demekle yetindi. Neslihan ve üç arkadaşının akıbeti karanlıkta bırakıldı.
Yine doksanlı yıllar ve yine JITEM, kontrgerilla, işkence, gözaltında kaybetme. Hem de İzmir sınırlarında ve dört kişi, dört arkadaş, dört can. otuz bir Mart bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde kırk altı yaşındaki Bergama doğumlu Metin Andaç, otuz yaşındaki Düzce doğumlu Neslihan Uslu, yirmi dört yaşındaki Tokat doğumlu Hasan Aydoğan ve kırk yaşındaki İzmir Menemen doğumlu Mehmet Ali Mandal Alaçatı'da gözaltına alındı. Ailelerin, avukatların, İnsan Hakları Derneği'nin, Uluslararası Af Örgütü'nün ve Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliği'nin tüm girişimleri sonuçsuz kaldı. Onların gözaltında oldukları kabul edilmedi. Olayın detaylarını anlatan Turan Ünsal, işkenceye katılanların eşkali, bilgilerini ve isimlerini de verdi. Bu iddialar hakkında etkin bir soruşturma yürütülmedi. Neslihan Uslu, Metin Andaç, Mehmet Ali Mandal ve Hasan Aydoğan akıbetleri karanlıkta bırakıldı. Ailelerin kaybolan yakınlarımızla ilgili tüm başvurularımızı sonuçsuz bıraktınız. Hiç olmazsa onların ölü veya diri olduklarını söyleyin. Öldülerse bize cenazelerimizi verin talebi de bugüne kadar karşılıksız bırakıldı.
Ardından Çankırı cezaevinde tutuklu bulunan JITEM elemanı Turan Ünal'ın itirafları geldi. Turan Ünal, yargılandığı davadan hüküm giyince kendisini kurtarmak için yardımda bulunmayan arkadaşlarına şantaj yapmak amacıyla bildiklerini hapishanede bulunan siyasi tutuklularla paylaşmaya başladı. JITEM'in sıfır üç timi görevlisi olduğunu itiraf eden Turan Ünal, bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar kaybedilen ve öldürülen yurttaşlar, yaptıkları işkenceler, uyuşturucu ticaretini kimlerle, nereden ve nasıl yaptıkları gibi pek çok konuda itiraflarda bulundu. Turan Ünal itiraflarında Neslihan ve üç arkadaşının nasıl kaybedildiğini de tüm ayrıntılarıyla itiraf etti. JITEM sıfır üç timi elemanı Ünal, gözaltına alınan Neslihan ve arkadaşlarının önce Foça'da askeri alan içerisinde yer alan kontrgerillaya ait binalarda işkenceyle sorgulandığını, daha sonra İzmir'in Hatay Üçkuyular semtindeki kontrgerillaya ait binada tutulduğunu anlattı. Kayıp olan dört kişinin Nisan sonunda ağır işkenceden çıkmış, kolları ve bacakları kırılmış, ilaçla uyuşturulmuş bir halde tek kamaralı bir balıkçı teknesine bindirilerek dağların direkt denize indiği, ıssız, derin bir yer olan İzmir Seferihisar açıklarına götürüldüğünü, teknenin burada bombayla infilak ettirilerek batırıldığını ve Neslihan Uslu, Metin Andaç, Hasan Aydoğan ve Mehmet Ali Mandal'ın bu şekilde katledildiğini açıkladı. Dört genci katledenlerin isimlerini ve eşkallerini de verdi ve olaydan sonra Çeşme'de bulunan F L Y İn adındaki eğlence yerinde kutlama yaptıklarını da belirtti. Ancak Ünal'ın itiraflarına rağmen Neslihan Uslu, Metin Andaç, Hasan Aydoğan ve Mehmet Ali Mandal'ın akıbetiyle ilgili hiçbir etkin soruşturma ve hukuki gelişme yaşanmadı. İtirafçı Turan Ünal daha sonra hapishanede D H K P C militanları tarafından infaz edildi.
Uslu, Andaç, Aydoğan ve Mandal'ın akıbetleri karanlıkta bırakıldı. Ailelerinin kaybolan yakınlarımızla ilgili tüm başvurularımızı sonuçsuz bıraktınız. Hiç olmazsa onların ölü veya diri olduklarını söyleyin. Öldülerse bize cenazelerimizi verin talebi bugüne kadar karşılıksız bırakıldı. Artık yeter. Yargı makamlarını hukukun üstünlüğünü yaşatma ve yüceltme görevini yerine getirmeye çağırıyoruz. Gözaltında kaybedilişlerinin yirmi ikinci yılında Neslihan Uslu, Metin Andaç, Hasan Aydoğan ve Mehmet Ali Mandal için adalet istiyoruz. Biz gözaltında kaybedilen sevdiklerimiz için hakikat ve adalet talebimizden vazgeçmeyeceğiz.
Neslihan ve üç arkadaşı işkence yapılarak katledildiğinde Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı, Mesut Yılmaz Başbakan, Kutlu Aktaş İçişleri Bakanı, İsmet Sezgin Savunma Bakanı, İsmail Hakkı Karadayı Genelkurmay Başkanı, Fikret Özden Boztepe Jandarma Genel Komutanı, Necati Bilican Emniyet Genel Müdürüydü.
Neslihan Uslu, Metin Andaç, Hasan Aydoğan ve Mehmet Ali Mandal'ın katledilmesinin üzerinden yirmi yedi yıl geçti. Bugün aileleri, insan hakları savunucuları ve cumartesi anneleri onların akıbetlerinin ortaya çıkarılması ve faillerinin cezalandırılması için mücadelelerini sürdürüyor.